Ukraynalı askerler Kırım'dan ayrılmaya başladı. Novofedorovka'daki deniz hava üssü önünde toplanan halk Ukraynalı askerlerin üsten çıkışını izledi. Şimdi Kırım'ın başkenti Akmescit'e uzanıyoruz. T R T muhabiri Pınar Odabaşı bizlere son gelişmeleri aktaracak. Evet Pınar, artık Kırım'da yeni bir dönem başladı dedik. Ee, Ukraynalı askerler de e, adayı terk ediyor. Neler söyleyeceksin, seni dinleyelim.
Evet, Kırım'ın başkenti Akmescit'in merkezindeki deniz hava üssünün önündeyiz şu anda ve arkamda artık Rusya bayrağı asılı. Şu anda Kırım'daki pek çok üste, pek çok askeri üste Rusya bayrağı asılı. En son alınan bilgiye göre akşam dört ve beş saatleri arasında Rusya askerleri zırhlı araçlarla Sivastopol yakınlarındaki Belbek bölgesindeki askeri üsse girdiler. Çatışmalar yaşandığını biliyoruz, yaralılar olduğu bilgisi geldi ve şu anda üssün Rusya kontrolünde olduğu bilgisini de aldık. Aslında şu anda neredeyse tamamlandı diyebiliriz üslerin Rusya kontrolüne geçmesi. Biz de bugün Nova Fedorovka'daydık. Oradaki üsse, e, üste gözlemlerde bulunduk. Tam da o sırada e, üstten e, Ukrayna askerleri çıkmak istemiyorlardı ve onları e, davet etmek için halk kapının önünde birikmişti. Ve askerlerin e, herhangi bir gerginlik oluşmadan, çatışma yaşanmadan oradan çıkması için orada halk birikti. Ve bir süre sonra da askerler halkın arasından yavaş yavaş üssü boşaltıp ayrıldılar. Ee, özellikle halk onlara teşekkür etti. Ee, kan, kan dökülmeden, gerginlik yaşanmadan oradan ayrıldıkları için. Ancak her yerde bu kadar sakin olmadı dediğimiz gibi bugün Belbek e, üssü biraz hareketliydi. Ukrayna askerleri yavaş yavaş tamamen Kırım'dan çekiliyor diyebiliriz bu noktada. Bu arada ilginç bir gelişme vardı, onu da hatırlatalım. Ee, Kırım Kırım'ın ilhakına yönelik Ukrayna Parlamentosu Verhovna Rada bir karar aldı ve Kırım'ın durumu artık işgaldir dedi. Bu kararda oy kullanan milletvekillerinin Kırım'a girmesini ise Kırım Parlamentosu engelleme kararı aldı ve bu milletvekilleri arasında Mustafa Kırımoğlu'nun da ismi var. Ee, daha netleşmedi, net listeler açıklanmadı ancak onun orada olduğunu biliyoruz. Zira yap- yapılan telefon konuşmalarında Kırımoğlu'nun böyle bir şey mümkün olamaz, benim Kırım'a girişim engellenemez dediğini biliyoruz. Kırım Haber Ajansı'nın geçtiği bilgi bu yönde. Ee, Anadolu Ajansı'ndaki muhabir arkadaşlar da telefonda konuştuklarında henüz Kırım'a dönmeyi düşünmüyorum dediğini biliyoruz. Mustafa Kırımoğlu'nun durumu ileriki günlerde netliğini kazanacak. Sonuç olarak ülkede genel olarak e, sakinlik hakim diyebiliriz. Askerlerin ülkeyi terk et, Ukraynalı askerlerin ülkeyi terk etmesi devam ediyor ama çoğu üs Rusya kontrolüne geçmiş durumda.
Evet, Kırım'da yaşanan son gelişmeleri bizlere arkadaşımız Pınar Odabaşı aktardı.